Sivas'ta barajlarda doluluk oranının düşmesiyle belediye harekete geçti. Suyun verimli kullanımı için de sistem kuruldu. Sistemle ilk etapta saniyede elli litre su tasarrufu sağlanacak. Uygulama devreye girdiğinde ise tasarruf miktarı iki yüz litreye kadar çıkacak.
Şehrin tüm su altyapısı yenileniyor. Suyun verimli kullanımıyla tasarruf sağlanıyor.
Türkiye'deki en modern altyapı sistemlerinden birisini şu an Sivas'ta kuruyoruz. Altyapıda çok büyük bir değişim yaptık. Gelecek yıllarda bunu devam ettireceğiz.
İklim değişikliği ve kuraklık birçok bölgede olduğu gibi Sivas'ta da barajlara vurdu. Alarm veren doluluk oranları üzerine harekete geçen Sivas Belediyesi acil eylem planı hazırladı.
Verilere baktık ki çok ciddi anlamda kayıp ve kaçak var. Şehirdeki kayıp kaçak oranı yüzde elli üçtü. Hemen hızlı bir şekilde kayıp kaçak oranlarının yüksek olduğu bölgelerde altyapıda değişime gittik. Gece dinlemeleri yaparak yer üstüne çıkmayan kaçakları tespit ettik. Onlarla ciddi bir mücadeleye giriştik. Bir kaçak tespit ettik.
Altyapıdaki su depoları ve su boruları yenileniyor. Debimetre, katolik koruma ve SCADA sistemleriyle yeni borularda olası kaçak ve sızma ihtimalinin de önüne geçiliyor.
Ve çıktı. SCADA sistemiyle hem basıncı yönetebilir hale getirdik hem de kayıp kaçakları görmeye başladık. Basıncı belli bölgelerde aşırı fazlaydı. Düşürerek musluklardan akan suyun hızına kadar düşürdük.
Sistemle ilk etapta saniyede elli litre tasarruf sağlanacak. Çalışmalar tamamlandığında ise tasarruf miktarı iki yüz litreye kadar çıkacak.